Ağrı VIP Turizm saat 11. Kamil Koç. Saat 11 Tunceliler. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Midyat MST Turizm. Lüks Yalova, Seyahat Yalova, İzmit, Adapazarı, Bolu, Ankara. Saat 11 Ağrı VIP Turizm. Saat 11 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Saat 11 Can Diyarbakır, Balıkesir, Edremit, Akçay. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Lüks Aksel, Afyon Çay, Akşehir, Konya. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Niğde Aydoğanlar Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler.